Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Sonny Angel ve Labubu açıyoruz. Öncelikle öbür partta Cry Baby açmıştık böyle. Bir de benim böyle Stitch'im var. Şimdi ise Labubu ve Sonny Angel açacağız. Benim bir tane şöyle bir Sonny Angel'ım var. Böyle. Şimdi ise Stitch'i açacağım. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, böyle gözüküyor. İlk bunu açacağım. Şimdi en istediklerim. Şu ilk önce. Şu az önce gösterdiğim. Daha sonra bir de şu olabilir. Pembelerden de şunu istiyorum. De bu. Evet. Patlatalım. Patlamadı. Açayım. Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi ne çıkacak çok merak ediyorum. Bunu da açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. İstediğim çıktı. Ay, istediğim çıkmamış. Bu ne be? Ay arkadaşlar, bu ne ya? En istemediklerimden biri çıktı. Şu çıktı. Netleşirse. Neyse. Şuralardan biri çıktı. En alttaki miydi? Öyle bir şeydi. Neyse, çok istemediğim bir şey çıktı. Bakar mısınız? Böyle gözüküyor. Bir dahaki partta Labubu'yu açacağım. Görüşürüz.